Şu anda e, ağlayan ağaç çay bahçesinden yukarı doğru çıkıyoruz. E, burası diğer ismiyle Zindan Adası ve normal ismiyle Boztepe. Boztepe'nin doğusundan kuzey batısına doğru yol arıyoruz.
Μη περιμένεις πια να ξαναζημ...
O meşhur ağlayan ağacın tam olarak yanındayım. E, burası ilkbahar ve sonbaharda denizin nemiyle oluşmuş ve daha sonrasında nemini atmak için bu ağaç e, kendini e, ağlatıyor. Burada bir dürbün görüyorsunuz. Bu dürbünden ileride küçük bir ada var. O ada Tavşan Adası. Tekne ve kayık, yani bunun aşağısı tamamen çakılmış. Burası oyularak belli bir süreden sonra ise tekne ve kayık imalathanesi olarak, yani zaten önceden de söylemiştim, tersane olarak kullanılmış.
Μη περιμένεις πια να έρθω στο πλάι σου και την ανάσα μου στο προσκεφάλι σου, στο προσκεφάλι σου.
Manzara eşliğinde yukarı böyle bir, şöyle göstereyim. Şöyle zorlu bir patika var. Bu patikadan yukarı doğru çıkmaya çabalıyoruz. Karadeniz manzarası eşliğinde güneş şu an gerçekten de çok çarpıyor. Karşı tarafta Ukrayna ve Rusya var. Ee, şu an biz tekrardan böyle iki yüz metrelik bir rakım çıkacağız. Düz alan, çok fazla bir patika yok. Şimdi buradan bakın Tavşan Adası tam net olarak buradan görebiliyorsunuz. Şu an bulunduğumuz yer patikada da zaten gördünüz. Boztepe'nin en zirvesine geldik arkadaşlar. Hilal bir gelsene, bak şuraya göster. Bu gördüğünüz yer e, Karadeniz'in en eski e, deniz fenerlerinden bir tanesi.
Μου από μέσα να λείπεις εσύ. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο λίγο θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς, όχι, όχι.
Gördüğünüz gibi biz oradan geldik. Hilal çeksin orayı bir. Direkt bir kayaydı. Şu an Amasra'nın en meşhur ve gerçekten de Amasra'nın en meşhur simgelerinden bir tanesi olan Kemer Köprüsü'ne gidiyoruz. Amasra'ya geldiğiniz zaman bu kemeri görmeniz gerekiyor. iki bin on altı yılında Kemer Köprüsü belli bir seviyede tehlike altına girmiş deniz dalgaları yüzünden ve daha sonrasında e, Kemer Köprüsü'nü e, iki bin on altı yılından sonra tekrardan restore edilmiş ve köprü haline gelmiş. Şimdi oraya gidiyoruz.
Μη περιμένεις πια να ξαναζημίξουμε και την Μας να ζωντανέψουμε. Μην περιμένεις πια, όλα τελειώσανε, αφού τα χείλη σου αχ με προδώσανε. Από τα φαρμάκια
Evet, şu an altta gördüğümüz yer, Hilal göstersene. Biraz daha aşağı getir. Heh. Şu an bu e, eskiden biliyorsunuz e, sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda bu köprü yapılmış ve daha sonrasında burayı Osmanlı Devleti e, fethettikten sonra burası belli bir süreden sonra e, tekne ve kayık, yani bunun aşağısı tamamen çakılmış. Burası oyularak belli bir süreden sonra ise tekne ve kayık imalathanesi olarak, yani zaten önceden de söylemiştim, tersane olarak kullanılmış. E, yakın zamanlarda ise iki bin on altı yılında ise burası Bartın e, Belediyesi'ni tam olarak bilemiyorum. Burası restore edilmiş ve daha sonrasında restore edildikten sonra ise burası işte normal kemer görevini almış. Şimdi biraz gezelim.
να έρθω στο πλάι σου και την ανάσα μου στο
Evet, şu anda işte Kemer Köprüsü'nün tam olarak üzerindeyim. Ee, burada bir tabelada ağlayan ağaç görüyorsunuz. Ee, burayı ama buraya gelmeden işte Amasra'yı gezdim demeyin diye bir söz var. Birazdan biz de oraya gideceğiz. Oranın da çok ilginç bir tarihi var. Orayı görmeye çabalayacağız. Aynı zamanda burada bir tarihi var, görüyorsunuz. İsteyenler S S alıp veya durdurarak videoyu buradan tarihini okuyabilir. Burada bir dürbün görüyorsunuz. Bu dürbünden ileride küçük bir ada var. O ada Tavşan Adası. E, tekne turlarıyla Tavşan Adası ve Amasra'yı da e, tam olarak gezebilirsiniz. Şimdi biz e, Amasra'nın en tepesine, yani Boztepe'nin doğusuna doğru çıkmaya çabalayacağız.
Όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς, μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο λίγο θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς, όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς. Τι θα γίνω μες στη ζωή, αν ξυπνήσω ένα πρωί και κοιτάξω την αγκαλιά μου, από μέσα να λείπεις εσύ. Μείνε μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο λίγο θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς, όχι, όχι, κι ας μη μ' αγαπάς.
Evet, o meşhur ağlayan ağacın tam olarak yanındayım. Ee, burası ilkbahar ve sonbaharda denizin nemiyle oluşmuş ve daha sonrasında nemini atmak için bu ağaç e, kendini e, ağlatıyor ve çok güzel görüntüler ortaya çıkıyor. Tabii şu an biz yazın e, sonlarına doğru geldiğimizden dolayı belki iki ay sonra falan gelseydik e, bu ağacın ağladığını şahit olacaktık. İleri taraflarda da bir selvi ağacı var. Gerçek ağlayan ağaç o. O selvi ağacı, bu da zeytinlik dut tarzında bir ağaç. İkisi de nemini ortaya koyarak e, sonuçlar elde ediyor. Aynı zamanda burası ağlayan ağaç e, çay bahçesi. Şimdi biraz daha tepeye çıkacağız. Buradan dürbünden de Tavşan Adası'nın manzarasını görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda e, ağlayan ağaç çay bahçesinden yukarı doğru çıkıyoruz. E, burası diğer ismiyle Zindan Adası ve normal ismiyle Boztepe. Boztepe'nin doğusundan kuzey batısına doğru yol arıyoruz. E, en zirvesine doğru çıkmayı planlıyoruz. Çok yorucu bir yol olacak. Bakalım, hem manzara eşliğinde şu an arkamda hem Tavşan Adası var, hem de e, bu e, Boztepe'de daha çok zeytin ağaçları, incir ağaçları, işte diş budak, kiraz, ceviz tarzında çok güzel ağaçlar var. Manzara eşliğinde yukarı böyle bir, şöyle göstereyim. Şöyle zorlu bir patika var. Bu patikadan yukarı doğru çıkmaya çabalıyoruz. Etrafımızda e, ağaçlar ve deniz manzaralı çok güzel bir e, panoramik bir görüntüleri sizlere göstermeye çabalıyorum. Biraz yukarı çıkalım çünkü ben <laughs> aşırı derecede yoruldum. Nefes nefese kaldım. Biraz daha zirveye çıktıktan sonra tekrardan video başlayacağım. Evet arkadaşlar, şu an bir üç yüz dört yüz rakımlık bir mesafe yürüdük yukarı doğru ve ben de dinlenmiş oldum o arada. Ee, tekrardan video başladım. Tavşan Adası ve e, Kastamonu, Cide, Sinop tarafları ileri kıyılarda falan gözüküyor. Oraları zaten şu an kamerada tam olarak görebiliyorsunuz. Elimle gösterdim. E, şu an biz tekrardan böyle iki yüz metrelik bir rakım çıkacağız. Düz alan, çok fazla bir patika yok. Bu patikadan sonra Boztepe'nin en büyük zirvesi olan Boztepe'nin e, kuzeybatısı noktasına doğru ilerleyeceğiz. Ve orada Karadeniz'in uçsuz bucaksız olduğunu tekrardan göreceksiniz. E, şimdi buradan bakın, Tavşan Adası tam net olarak buradan görebiliyorsunuz. Amasra'yı da e, az çok olsun böyle doğu taraflarını, doğu kıyılarını falan görebiliyorsunuz. E, liman taraflarını falan görebiliyorsunuz.
Burası ben internetten bakmıştım. Gerçekten de internetten baktığım kadarıyla daha güzel. Daha güzel bir yer. Şöyle bir kaya patikadan geçiyoruz. Terliklerim var. <laughs> Nasıl terliklerim? Yorumlarda belirtin. Ee, şu an biz yukarı doğru çıkmaya çabalıyoruz. Bakalım yukarıda bizi neler bekleyecek. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an patikadan yukarı doğru çıktık. Burada biraz rüzgar var. Kameraya video ne kadar yansıyor bilmiyorum. Eğer çok fazla rüzgar ve sesim biraz alçak geliyorsa bunun için kusura bakmayın. Biraz zirvedeyiz. Ee, şu an bulunduğumuz yer patikada da zaten gördünüz. Boztepe'nin en zirvesine geldik arkadaşlar. Hilal bir gelsene, bak şuraya göster. Bu gördüğünüz yer e, Karadeniz'in en eski e, deniz fenerlerinden bir tanesi. bin sekiz yüz altmış üç yılında yapılmış. E, şu an e, Devran'dı ya da Derran mıydı? Tam olarak ismini unuttum. E, bunun için kusura bakmayın. E, şu anki ismini tam olarak bilemiyorum. Buraya çıkabildiğiniz zaman işte o dediğim gibi ağlayan ağaçtan yukarı doğru, buraya kuzeye doğru çıktığınız zaman Boztepe'nin en zirvesine geliyorsunuz ve buradan Amasra'nın bütün manzarasını, bütün her yeri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda aşağıda Tavşan Adası duruyor. Ee, burada da e, gelip buraya işte suyunuzu, çekirdeğinizi, kolanızı falan alıp buraları kirletmeden çok güzel bir şekilde e, güneş batımını izleyebilirsiniz. Burası gerçekten de güzel. Şimdi biraz biz gezeceğiz. E, videonun sonunu burada bitirmek istemiyorum. Eğer daha gü- güzel bir ilginç yer rastlarsak ben videoda göstereceğim. Şöyle bir video da çekmeyi düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğenirseniz o videonun devamı da gelecek. E, deniz altında balıklarla video çekmeyi düşünüyorum. Su altı kameram var, kapı da var. Bu tarz video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda da güneş öyle bir kafama çarpıyor ki biliyorsunuz şapkayı ters olarak takıyorum. Ensemi koruyor ama bu anıl tarafım biraz e, hem güneşten hem de e, rüzgar etkisinden dolayı biraz hasar gördü diyebilirim. Biraz baş ağrısı yaptı, güneş çarpması diyebilirim ben buna. E, buradan Boztepe'den Amasra'nın en kuzey noktasını görebiliyorsunuz. Karşı tarafta Ukrayna ve Rusya var. E, onu da söyleyeyim. Ee, onun haricinde bu e, bu tarafların en büyük özelliklerden bir tanesi Karadeniz'in bu taraflara dik çarpması. Ve şurada şöyle bir bilgi vereyim. Şu ileride arkadaşlar görüyorsunuz. İleride bir tane deniz feneri var. Biraz önce bahsetmiştim. Bu deniz feneri Karadeniz'in en eski deniz fenerlerinden bir tanesi. bin beş yüz altmış üç yılında yapıldı ama e, burada çok fazla Karadeniz'de önemi yok. Sebebi e, buradan Karadeniz bayağı bir yüksek. Burada biraz falezler ve yükseklik boyu falan var. Dalgaların da bu tarafa doğru çarpmaması denizi biraz tabii ki etkilemiş. E, o yüzden bu e, gördüğünüz deniz fenerinin çok fazla günümüzde e, değeri kalmamış. Eğer bu deniz feneri ile ilgili bilgi almak istiyorsanız Amasra Belediyesi'ne girip oradan da bu deniz feneri ile ilgili veya Amasra'da gezilecek yerler hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldim. Şöyle kendimi göstereyim. Karadeniz manzarası eşliğinde güneş şu an gerçekten de çok çarpıyor. Buraya gelmeyi gerçekten de çok istiyordum. Çok fazla araştırdım. İnternet üzerinden, Instagram veya Google'dan atılan fotoğraflardan daha güzel olduğunu gördüm. Amasra'ya kesinlikle gelmelisiniz. Bartın'ın bir ilçesi, küçük ilçesi, altı bin nüfusluk, şirin, çok güzel bir kasaba. Şu tarafta da şöyle güzel bir manzaraları falan görüyorsunuz.
Ee, internet üzerinde Amasra'da gezecek yerler yazdığınız zaman İnkumu köyü çıkıyor arkadaşlar. İleride bildiğim kadar birinci, ikinci dağ değil, üçüncü dağ arasında kalıyor İnkumu'da. Buraya yaklaşık olarak otuz beş kırk kilometre uzaklıkta bir köy. Oraya da e, eğer bu taraflara yolunuz düşerse İnkumu'na da gitmeyi tercih edin. Biz gider miyiz bilmiyorum. Bu tarz videoların gelmesi için bana e, destek olup bu videoyu paylaşıp arkadaşlarınıza beni önerebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz on bin abone olduğumuz zaman daha güzel, daha esrarengiz ve mükemmel yerlere gideceğiz. Şimdi burada videoyu kesiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Μην περιμένεις πια να ξανασμίξουμε και την αγάπη μας να ζωντανέψουμε. Μην περιμένεις.